Mahya Işıkları'na hoş geldiniz. Bir kez daha çok değerli bir bilim insanını konuk ediyoruz Ramazan sohbetine. Tıpkı yüz elli dört yıl önce olduğu gibi. bin sekiz yüz altmış dokuz yılının Ramazan ayında İstanbul'daki üniversitede, o zamanki adıyla Darülfünun'da her akşam bir bilim insanı çıkıp kendi uzmanlığının ışığıyla dinleyicileri aydınlatan Ramazan sohbetleri yapıyordu. O sohbetlerden birinin konuğu Tahsin Bey'di, Hoca Tahsin Efendi ve astronomi alanında bilgiler sunmuştu Ramazan sohbetinde. Biz de yüz elli dört yıl sonra yine bir Ramazan akşamında çok değerli bir astrofizikçimiz, astronomi biliminin bir duayenini Profesör Doktor Dursun Koçer'i konuk ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum güzel programınız için.
Zaten Ramazan'ın başlaması da insanın gökyüzüne bakmasıylaydı eskiden.
Evet.
Hilali gözlemlemek. Bu bir astronomi değil mi? Gözlemlemek değil miydi bu?
Kesinlikle, kesinlikle. Gözlemsel astronomi zaten e, şey e, insanlık tarihiyle gökyüzü tarihi, astronomi tarihi özdeştir e, diyor Hubble, ünlü Hubble.
Evet. Evet.
Yani insanlık e, başladığından bu yana en çok gökyüzüyle ilgilenmiş insanlar. Neden? Gök olaylarını anlayabilmek için. Mesela yağmur yağıyor, mağarada yaşayan insan yağmurun ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
Biz biliyoruz. Bu da hep korkulardan kaynaklanıyor. Bilmediğimiz zaman korkuyoruz ya.
Bir yere sığınmak isteriz.
Evet. Mesela şimdi en çok neden korkuyoruz? Depremden korkuyoruz. Çünkü ne zaman olacağını bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Güzel.
Dolayısıyla insanlar dediğiniz gibi gökyüzünden ilgilenmişler. Anlamaya çalışmışlar gök olaylarını. Bu süreç böyle yürüye yürüye bugünlere gelmiş.
Ve dünyadaki gözlemlerini gökyüzünde taşımışlar. Takım yıldızlara, değil mi?
Evet.
O hayvanların <laughs> adlarını vererek onların resimlerini bir nevi hani mağaraya çizdikleri resimleri gökyüzündeki o takım yıldızlara taşıyarak e, bütünleştirmeye çalışmışlar dünya ile gökyüzünü.
Evet. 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 Ve şey yapmışlar. E, bu avladıkları hayvanlardan büyük bir kemiği üzerine ayın evrelerini çizmişler.
Aa, harika.
Yani ayın ayın e, evrelerini bilebilmek için. Çünkü dolunay olduğu zaman pırıl pırıl her taraf e, görüyorlar insanlar, e, o dönem insanları hayvanlardan korunmak için aydın.
Aydınlık, gecenin karanlığı aydınlık değil mi?
Ondan sonra yeni ay oluyor, ay gidince etraf simsiyah oluyor. Dolayısıyla acaba ne zaman yeni ay, ne zaman e, yeni, dolunay olacak? Kemik üzerine çizmişler bunları.
İlk ölçümler de o, o zaman.
Evet, yani as, şey e, bu konuda hani ilk e, bir veri, ilk bulgu diyorlar bilim insanları buna. Kemik üzerinde, kemik takvimi, kemik üzerine takvim.
Müthiş.
O günlerden gelmişiz.
Peki sevgili hocam, bu e, astronomi araştırmaları insanlık için neden önemli?
Yani gökyüzüne hiç bakmasak ne olur?
Ee, <laughs> Güzel soru.
<laughs> Başına neler gelir de efendim.
Evet, e, şimdi biliyorsunuz insanın en önemli özelliği merak.
Evet, güzel.
Merak olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor.
Güzel.
Dolayısıyla zaten insanlığın gelişiminde bugünlere geldik. Bundan sonra da gideceğimiz yerleri düşündüğümüz zaman hep merakla e, bunlar oluşmuş. O nedenle insanlar hep merak etmişler. Önce gökyüzüne bakmışlar. O gökyüzüne baktıkça, merak ettikleri şeyleri gördükçe, onları anlamlandırdıkça daha çok merak etmişler. Bu bir ihtiyaç haline gelmiş ve bu şekilde devam etmiş. O nedenle gökyüzü son derece önemli. Tabii burada kritik noktalar var. Mesela bin altı yüz dokuz Galile'nin teleskopla gökyüzüne ilk kez bakıp o güne kadar e, geçerli olan e, Aristoteles mantığını e, ortadan kaldırması.
Evet. Evet.
Ne diyor? Ayı, e, güneşe bakıyor. Güneş üzerinde lekeler var. O lekeler hareket ediyor. Her gün bakıyor. Biraz daha öteye gitmiş. Biraz daha öteye gitmiş. Allah Allah diyor. Bu ne demektir? Güneş dönüyor diyor. Halbuki o güne kadar güneşin döndüğü kabul edilmiyordu. Böyle bir şey yok.
Kabul edilmiyor.
E, Jüpiter'in Jüpiter'i gözlemini, gözlem yapıyor. Dört tane uydusunu buluyor. E, onlar da hareket ediyorlar. Böylece e, bilimsel devrim denir zaten buna. Galile'nin bu olayı. Teleskopun ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. Yani teleskop aslında e, modern bilimin en önemli araçlarından bir tanesi. E, bu da nedir? Gözlem e, tekniğinin gelişmesi, ilerlemesi anlama geliyor. İşte şimdi nereye geldik? James Webb teleskobuna geldik değil mi? O minicik Galileo teleskobundan James Webb teleskobu nereler görüyoruz?
Evet. Nereleri görüyoruz değil mi?
Bugüne kadar bildiğimiz şeylerin bir kısmının yanlış olduğu belki ortaya çıkacak. James teleskobu yani.
Aslında bu coğrafi keşifler de yine gökyüzü sayesinde oldu değil mi? Yani denizciler gökyüzü haritalarıyla hareket ederek e, o keşifleri gerçekleştirdiler.
Tabii. Tabii. Tabii, tabii. Tabii. Dolayısıyla her anlamda bakıyorsunuz gökyüzü önemli.
Evet. Peki sevgili hocam, e, tabii gökyüzü denince hemen aklıma geldi. <laughs> Bir edebiyatçı olarak bilim kurguda o kadar çok yer alıyor ki gökyüzü. Yani neredeyse bilim kurgunun tamamını gökyüzü e, kapsadı. İşte Jules Verne'in Arzın Merkezine Seyahat vardır. Bir iki örnek daha var böyle ama sonra birdenbire bilim kurgu ve gökyüzü denince acaba hani biz de böyle baktığımız zaman yıldızlara acaba orada hayat var mı diye düşünüyoruz ya.
Evet. Evet.
Haksız mıyız bu konuda? Böyle bu düşünce neden kaynaklanıyor sizce? Ve var mı başka gezegenlerde, o yıldızlarda bir yerde hayat?
Son. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, sadece biz kendi galaksimizi alalım. Samanyolu galaksisini. Ee, son verilere göre aşağı yukarı bizim galaksimizde dört yüz milyar yıldız olduğu düşünülüyor.
dört yüz milyar.
Sadece bizim galaksimiz. Evet, dört yüz milyar yıldız olduğunu düşünüyorum.
Dile kolay geliyor ama.
Evet.
<laughs>
Şimdi bunlardan bir tanesi Güneşimiz ve onun etrafında dolanan sekiz gezegenden bir tanesi de biziz.
Evet.
Ve bu gezegen üzerinde yaşam var. Şimdi hemen şöyle bir çıkarım yaparız. Ya dört yüz milyar yıldız varsa neden sadece ve sadece bu gezegen üzerinde yaşam olsun? Belki başka yıldızlar var, onların etrafında dolanan gezegenler de vardır. Oralarda yaşam olabilir. Çok mantıklı.
Çok doğru. Çok doğru.
E düşünün, milyarlarca galaksi olduğunu düşünün. O milyarlarca galaksinin her birinin içinde milyarlarca yıldız olduğunu düşünün. O halde evrende, evrende yaşam olmama olasılığı az diye düşünüyoruz.
Kaç farklı yaşamlar.
İşte bu konuda şimdi öte gezegen çalışmaları, araştırmaları deniyor buna. Öte gezegen araştırmaları, yani bize benzeyen e, yapıda e, yıldız ve etrafında gezegenler var mı? Ve orada yaşam var mı? Bize benzer ya da benzemez. Hatta bir tek e, tek hücreyi bile bulsak, bir mikroorganizma bile bulsak, işte diyeceğiz ki tamam, yaşam var orada. Dolayısıyla sorduğunuz şeyi, sorunun bu anlamda baktığımız zaman olabilir.
Evet. Bazı yerlerde bakıyorsunuz gökyüzü çok güzel. Bazı yerlerde göremiyorsunuz. Nedeni ışık kirliliği mi?
Evet. Işık kirliliği.
Nedir bu ışık kirliliği hocam?
Çok ciddi bir sorun bu ışık kirliliği. Ee, yanlış aydınlatmalar nedeniyle, yanlış aydınlatmalar nedeniyle e, şehirlerimizden, evlerimizden, ülkelerden gökyüzüne kaçan ışık. Bir anlamda bizim yaşadığımız yerle gökyüzü arasında bir bulut oluşturuyorlar, oluşuyor. Ee, ışık kirliliği bu oluyor. Dolayısıyla mesela İstanbul'un içinde şehirde e, hava açık olsa bile gökyüzüne baktığınız zaman e, gökyüzünü çok az görüyorsunuz. Ama İstanbul'un dışına çıktığınız zaman, yani ışık kirliliğinden uzaklaştığınız zaman e, mükemmel bir gökyüzü oluyor. Bu konuda dünyaca çal- yapılan çalışmalar var. Bizim ülkemizde henüz bu ne yazık ki e, daha gerçekleşmiş değil. Avrupa Birliği ülkelerinin tümü yasa çıkardı. Bunun çözümü yasayla.
Evet.
Yani herkes kafasına göre aydınlatma yapamıyor.
Aydınlatma yapamayacak. Çok önemli bu. Bizde niye çıkmıyor hocam?
Biz de henüz bu konuda TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi'nde ve diğer alanlarda yapılan çalışmalar var. Bunu bakanlığın sahip çıkması lazım ve bir yasa çıkarması lazım. Mesela Almanya, Avrupa'nın en büyük ve en sanayileşmiş, aşağı yukarı seksen beş milyonda insanı olan yer.
Evet, ülkesi.
O kadar ciddi bir çalışma yaptılar ki Almanya'da ışık kirliliği büyük ölçüde önlendi.
Çok.
Bu tamamıyla bir şey meselesi, bir disiplin meselesi. Ee,
Yani sadece dünyayı değil gökyüzünü de kirletiyoruz değil mi?
tabii gökyüzüne çıkıyor. E, bu, e, yani bunun o kadar çok boyutları var ki, ekonomik boyutu var. Doğal yaşama e, bu şeyi var.
Tabii.
İnsan sağlığı açısından çok önemli. İnsan sağlığı açısından çok önemli. Çünkü Melatonin hormon diye bir hormon var beynimizde yayınlanan. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor bu. Eğer karanlıkta uyumazsanız o giren ışık, gözden giren ışık melatonin hormonunun yayınlanacağı yere baskı yapıyor. Yeterince yayınlanamıyor. Bu mesela e, yanlış aydınlatma. Mesela evin içinde aydınlık ya da camınızdan içeriye giren şehir ışıklarının aydınlatması. Bunlar e, melatonin hormonunun yayınlanmasını engelliyor. Bu da bağışıklık sistemini çökertiyor.
Çok önemli.
Yani ışık kirliliğinin böyle birçok yanı var. Ekonomik yanı da çok büyük. Yani mesela kendi ülkemizi düşünelim. Biz elektriği nasıl elde ediyoruz? Büyük ölçüde işte doğal gazdan elde ediyoruz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Doğal gazı nereden satın alıyoruz? Dışarıdan satın alıyoruz. Ondan sonra yanlış aydınlatma nedeniyle milyonlarca lira karşılığı olan ışığı gökyüzüne gönderiyoruz yanlış aydınlatmadan dolayı. Böyle çok yayın açan
Yani bir e, su kaynaklarını açık bırakıp suyu tüketmek gibi.
tüketiyor. Evet, maalesef.
Aslında hani nasıl ki böyle bir kapatılmamış bir musluk e, düşünsenize, e, böyle belki o yüz binlerce musluk boşa akan su bizi nasıl rahatsız ediyorsa geceleri de kentlerde böyle lüzumsuz gereksiz ışıklarda o denli bir e, ekonomik e, sorun yaratıyor.
Evet, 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 evet. Tabii.
Peki sevgili hocam, e, Takiyüddin Efendi'nin başına gelen nedir? Nedir bu Takiyüddin Efendi'nin e, cezası? Yani bu mu olmalıydı? <laughs> Takiyüddin Efendi'yi kısaca anlatırsanız kim olduğunu.
Evet, e, bu büyük bir şanssızlık. E, işte buna dört yüz yıllık gecikme e, deniyor. Oradan başlayan bir şey maalesef. Takiyüddin çok önemli birisi, çok önemli bir insan. O dönem için astronom, fizikçi, mühendis, çok bir bilge insan İstanbul'a ve e, evet bu e, üçüncü Murat tarafından davet ediliyor.
İstanbul'da yaşayan bir Türk bilim insanı.
İşte, e, ve bir gözlemevi kurması isteniyor. O gözlemevi de kuruluyor.
bin beş yüzlü yılların ikinci yarısı değil mi?
Evet, bin beş yüz yetmiş beş yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz yetmiş beşte.
Evet, evet, evet. Gümüşsuyu İstanbul'da diye bilinen yere, evet.
Evet. Evet. Orada bu gözlemevini kuruyor. Bayağı da ciddi bir şey yapıyor. Destek alıyor. O dönemde bakın bin beş yüz yetmiş beşte Takiyüddin bu gözlemevi kuruyor. bin beş yüz yetmiş altıda da Tycho Brahe, Danimarkalı bir gözlem, gözlemci bu. Danimarkalı bir gözlemci ve Danimarka'da Kral ikinci. Frederick'in desteğiyle o da bir gözlem kuruyor. Yani bir aynı dönem sayılır.
Aynı dönem. Evet.
Biri yetmiş beş, biri yetmiş altı.
Bir Avrupa'da bir bizde.
Evet. Başka gözlemevi yok zaten. Bu anlamda gözlemevi yok. Ama ne yazık ki Takiyüddin'in gözlemevi beş yıl sonra bin beş yüz seksende aynı padişahın emriyle Kılıç Ali Paşa'ya verilen emir sonucu topa tutularak Donanma Yıktırılıyor.
Donanma komutanı.
Bunun nedenleri var. Bir sürü şey söyleniyor.
Uğursuz sayılıyor değil mi?
Ve yani ve evet, ne ararsanız var.
Veba, deprem. Yani hocam yapan da biz, yıkan da biz.
Evet. Aynen öyle. O ayrıntılar hiç önemli değil ne oldu. Önemli olan beş yıl sonra yıkılması. Yıkıldı. Şimdi Tycho Brahe'nin gözlemevi ne oluyor? Tycho Brahe'nin gözlemevi devam ediyor. Tycho Brahe'nin gözlemleri, yaptığı gözlemleri Kepler gidiyor, inceliyor. Kepler'le beraber çalışıyorlar. Kepler inceliyor onları ve Kepler yasalarını yazıyor. Yani gezegenlerin güneş etrafındaki dolanmasıyla ilgili o verilerden hareket ederek, o bilgiden hareket ederek Kepler yasaları çıkıyor. Newton ne yapıyor? Kepler yasalarını alıyor, onun fiziğini yapıyor ve fizik e, sistemin fiziği ortaya çıkıyor.
Müthiş, müthiş. Buyurun.
Bizde ne oluyor? Maalesef bin beş yüz seksende o gözlemevinin yıkılmasıyla birlikte bilgi üretimi ortadan kalkıyor.
Gökyüzüne bakmıyoruz yani artık.
Evet. Yok. Teleskopumuz da yok, gözlemimiz de yok.
Düşünmüyoruz.
Evet, maalesef.
Düşünmüyoruz demek değil mi?
Ne zamana kadar? bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar. Aşağı yukarı aradan dört yüz küsür yıl çıkıyor. İşte budur.
Yani o Fatin Hoca'nın Kandil Rasathanesi arada nerede duruyor?
Evet, Fatin Hoca'nın bin dokuz yüz on bir, bin dokuz yüz on birde Rasathane'nin kuruluşu.
Evet. Evet. Rasathane-i Amire.
Evet, Rasathane.
Ki o da aslında meteorolojik şey yapıyormuş değil mi?
Tabii tabii başlangıcı, evet başlangıcı öyle.
Gözlem falan değil. Evet.
Ondan sonra işte İcadiye Tepesi'nde, şeyde, Kandil'de.
Evet.
O bin dokuz yüz on birde kuruluyor. Ama burada da enteresan bir şey. Yani o zamana kadar zaten bir şey yok. Kandil Rasathanesi kuruluncaya kadar. Ama orada da şöyle bir ayrıntı var, çok önemli. Yani arada hiçbir şey olmadığının göstergesi Fatin Hoca'nın e, bir şeyi var. Gazetecilerle röportajı var. Diyor ki biz diyor e, teleskopu ısmarladık diyor Almanya'ya geldi diyor.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi beşte geliyor teleskop Kandilli'ye. Monte ediliyor. İlk gözlem bin dokuz yüz otuz beşte yapılıyor. Kandil Hastanesi'nin müdürü Fatin Hoca diyor ki gazetecilere, biz diyor şöyle çalışacağız diyor. Avrupa'dan bize şu yıldızın şu yıldızı inceleyin diyecekler.
Güzel.
Biz o yıldızın gözlemini yapacağız. Bulduğumuz sonuçları telgrafla o ülkeye ileteceğiz. Onlar da değerlendirmesini yapacak. Şimdi bunun anlatımı şu.
Bu metodu buydu yani.
Biz, evet, biz hangi yıldızın gözlemini yapacağımızı bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Onlar karar verecek.
Gözlemini yaptıktan sonra onu nasıl değerlendireceğimizi bilmiyoruz.
Onu da bilmiyor. İlgilenmeyeceğiz.
Bu ne demektir?
Bir
Takiyettin'den bu yana bizim gökyüzüyle ilgili bilimsel hiçbir şey yapamadık.
Hiç verimiz yok, bilgimiz yok. Karşılaştıracağımız deneyimlerimiz yok.
Evet. Evet.
Sevgili hocam, Takiyüddin dediniz ya, e, onun zamanında ve sonra Kepler'den söz et, Newton.
Newton, devam, evet.
Takiyüddin Rasathanesi'ni kurduğunda Kepler Stuttgart'ta çocuktu.
Annesi ona büyük kometi gösteriyor altı yaşında ve ve neden Takiyüddin Rasathanesi dursaydı belki de tak, değil mi, Kepler İstanbul'a gelecekti.
Evet. Evet.
Değil mi? Bilimin yolu İstanbul'dan geçecekti.
Tabii tabii. Bizden de Keplerler çıkacaktı belki.
Ve Cumhuriyet'le beraber gökyüzüne bakıyoruz ya çağdaş anlamıyla ve e, onu da bir Cumhuriyet kadını yapıyor biz, bize gerçekleştiriyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Evet. Evet.
Nusret Gökdoğan.
Nusret Gökdoğan.
Hocanız değil mi?
Hocam, evet, rahmetle anıyorum kendisini.
Ondan söz edebilir miyiz sevgili hocam?
Evet. Ee, söz edeyim. Yani o kadar çok şöyle söylenecek şey var ki Nusret Hanım'la ilgili, Nusret Hoca ile ilgili. E, biliyorsunuz Atatürk'ün e, yurt dışına eğitim almak için gönderdiği değerler var.
Kıvılcım olarak gönderip evet.
İşte onlardan ilk seferde yurt dışına giden Fransa'ya, e, buradan gemiyle Marsilya'ya gidiyorlar.
Fransa'ya değil mi?
Oradan e, hoca Lyon'a gidiyor.
Lyon'a, evet.
Lyon'da görevli. Orada matematik okuyor. Oradan sonra evet, tek kadın.
elli öğrenci arasında tek kadın değil mi?
Ee, burada ayrıntı var. Bir enteresan bir ayrıntı var bakın.
Lütfen.
O dönemde Lyon'da, Lyon'da, Fransa'da, Lyon'da kadın ve erkek sınıfları ayrı, ayrı yerlerde oturuyorlar. Yani kadın erkek farklılığı orada var Fransa'da.
Türkiye'de yok.
Türkiye'de yok. Büyük Atatürk, Büyük Atatürk.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Evet. Nusret Hanım orada okuyor. Oradan e, Paris'e geçiyor. Paris'te fizik okuyor.
Fizik okuyor.
E, o kadar başarılı oluyor ki ve o sırada e, Paris Gözlemevi'nde de e, ona e, gözlem yapması, teleskop kullanmasını öğretiyorlar. Dolayısıyla bir taraftan da orada görev yapıyor. Sonra bitince oradaki şeyi, eğitimi, diyorlar ki e, sen burada kal.
Evet.
Burada devam et. Çok başarılısın. Çünkü hep sınıf birincisi olarak gidiyor.
Evet.
Diyor ki ben memleketime döneceğim diyor.
Müthiş.
Memleketim beni diyor, ülkem diyor, büyük bir özveriyle buraya gönderdi. Bilgiyi alıp götürüp kendi ülkeme, oradaki gençlere e, vermem istendi.
Müthiş.
Dolayısıyla ben döneceğim diyor. Ve üniversite reformu olmadan önce e, oluyor daha doğrusu.
otuzlar
Evet, bir dönüyor Türkiye'ye. İşte ondan sonra Freundlich ile birlikte, Profesör Freundlich ile birlikte İstanbul Üniversitesi Astronomi Bölümünün kuruluşunu yapıyorlar.
İstanbul Üniversitesi kurucu. Peki sevgili hocam, Nusret Gökdoğan hocamızın ee, bir kitap ama bu üniversitelerde okutulması için hazırlanan bir kitap değil.
Hayır.
Milli Eğitim Bakanlığı yazıyor.
Lise.
Lise kitabı.
Evet, lise.
Liselerde astronomi okutuluyordu.
Liselerde astronomi okutuluyor ve jeoloji okutuluyor.
Ve jeoloji.
Evet, liselerde astronomi ve jeoloji okutuluyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın isteğiyle bu kitap yazılıyor. Liselerde okutulsun diye.
Ve ben de okudum. Yani ben de o dönemden geçtim. Bu kitapları e, bu Nusret Hoca'nın yazdığı başka kitaplar da var. Şimdi bunlar çok önemli. Çünkü bu, bu dersler jeoloji ve astronomi dersleri, işte bir başkası mesela, evet başka yine astronomi lise üç fen kolu için yazılmış.
Evet. Bir başkası bir dönem liselerde kullanılan astronomi. Fenkolu. Evet.
Lise üç fen kolu için. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde bu dersler okutuluyor.
Bugün
Bugün yok. Bugün okutulmuyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte bu, bu çok önemli.
niye bu kadar gökyüzü kaçkınıyız? Hem de yani bayrağımızda gökyüzü var.
Yani evet.
Hilal ve yıldız, yani simgelerini, bağımsızlığın simgelerini gökyüzünde alan bir ülkede astronomi okutulmuyor liselerde.
Ya, ya. Okutulmuyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtteki toplanan Eğitim Şurası'nda, bu çok, çok talihsiz bir karardır. Jeoloji ve astronomi dersleri seçimlik ders statüsüne getiriliyor yetmiş dörtte. Bu ne demek?
Eyvah, işte bu son hazırlanıyor.
Okutulmuyor demek.
Son hazırlanıyor.
Okutulmuyor demek. Astronomi ve jeoloji kalkıyor. Jeoloji bilmeden depremin ne olacağını bilir miyiz?
Mümkün değil.
Astronomi en hızlı gelişen, bilim ve teknolojide en hızlı gelişen alanlardan bir tanesi. İşte görüyoruz örneklerini. Niye kaldırırsın? Dolayısıyla bu çok ciddi bir sorun.
Ki çocukların hayal dünyasında, bilim kurguda, oyun, oyuncakta hep gökyüzü. Ama bilgisi, bilimi okullarda yok.
Yok.
Peki hocam, son olarak sizi şu anda astronomi biliminde e, heyecanlandıran gelişmeler nelerdir? Var mı böyle ne sizi heyecanlandırıyor bir bilgi olarak?
Olmaz olur mu? Var. Var tabii. Bir kere kendi ülkem için var.
Evet.
Onu söyleyeyim. Yani Türkiye'de şunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki e, Türkiye'deki profesyonel astronomlar, genç kuşak gerçekten olağanüstü e, büyük astronomi projelerinde yer alıyorlar ve e, uluslararası e, düzeyde yayınlar yapıyorlar. Bunu izliyoruz. Yani bizim öğrencilerimiz, öğrencilerimiz öğrencileri bir kere bilimsel olarak Türkiye'deki astronomlar çok iyi durumda. Gözlemevimiz var. Antalya'da kurulan gözlemevimiz var. Şimdi bir tane yenisi kuruluyor. Ee, şeyde Palandöken Dağları'nda çok önemli bir gözlemevi kuruluyor.
Güzel.
Bu açıdan çok mutluyum. Dünyaya, dünya açısından bakacak olursak en çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesi gözlemsel veriler. En e, önemlisi de şu anda biraz önce söylediğim gibi James Webb Teleskopu.
Hmm.
Bununla elde edilecek bilgiler çok önemli. Bir kere e, evrenin oluşumunun ilk aşamalarını gözleyebileceğiz. Ora, oralardan bilgi alacağız, bu bir.
Çünkü daha devam ediyor oluşumlar, değil mi?
Evet, yani şey e, evren genişliyor ama biz ilk aşamalarını şimdiye kadar bilmiyorduk.
Uzayın derinliklerinde. Evet.
O veri gelecek. İkincisi, e, yeni yıldız oluşum bölgelerini göreceğiz.
Çok güzel.
Üçüncüsü, Yeni yeni doğan bile ve oralarda yaşam var mı yok mu?
Yeni doğan dünyalar.
Öte gezegen araştırmaları yapıyor e, bu James Webb Teleskopu. Dolayısıyla heyecanlanmak mümkün değil bir astronom olarak.
Müthiş. Bu heyecanınız bize de geçti sohbette sevgili Dursun Koçer Hocam.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
O bilgeliğinizde taşıdığınız yıldızların o ışığıyla bizi aydınlattınız.
Eksik olmayın. Rica ederim.
Ee, çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Tıpkı bin sekiz yüz altmış dokuz yılının bir Ramazan akşamındaki Tahsin Bey'in astronomi konusundaki bilgileri insanlarla paylaşması gibi siz de yüz elli dört yıl sonra o bilgeliğinizle bizi aydınlattınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Güzel program için.
Geldik bir Mahya Işıkları'nın daha sonuna. Bu programı sevgili Dursun Koçer hocamla olan sohbetimi YouTube kanalım, kanalımda seyredebilirsiniz. Her akşam saat on sekizde olduğu gibi birbirinden güzel bilim insanları konuk ettiğimiz Mahya Işıkları'nı YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. Ve benim bu düşünceme Ramazan ayına bu bilginin, bilimin ışığını katmada e, kültürümüzde, tarihimizde yüz elli dört yıl önce olduğu gibi bunu tekrar e, yaşatmamızda bana katkıda bulunan Petrol Ofisi'ne de teşekkür ediyorum ve Petrol Ofisi'nin YouTube kanalında da her akşam saat on sekizde Mahya Işıkları sizi bekliyor. Yarın bilimin heyecan uyandıran yeni bir alanında çok değerli bir bilim insanıyla biz yine sohbet edeceğiz. Birlikte olalım. Hoşça kalın.